Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lig kasacağız. Kupa kasmayacağız çünkü 15.000 oldum. İlk rakibimizi bulduk arkadaşlar. Ligde de bir maç kazandım. 6 basamak geldi. Şimdi çekilişe katılmayanlar varsa hala katılabilirsiniz. Abdallah gelip bana emoji attı arkadaşlar. Yani şaşırtmadı. Şimdi burada biraz bekleyelim. Adam top attı. Bir koçbaşı basalım. Arkadan topu koruyacak mı diye bakıyorum şimdi. Topu korumadı. Demek ki koçbaşını kilitleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Neyse arkadan bir Pekka atalım. Çünkü koçbaşını savunmak için iksir harcayacak. Zaten Valkür de var orada. Hayvan gibi, deli gibi iksir harcadı. Şimdi bu bize emoji atıyordu. Buna da bir şeyler atalım yani. Oho ya kardeşim bak. Sana kim öğretti oyunu? Ya sen bu 15.000 kupa olup da ligleri nasıl açmayı başardın? Onu çok merak ediyorum şu an. Bu iğrenç oynayışla. Neyse adam beleş mezarlık attı üstüne. Zehir attı değil mi bir de? Adamın herhalde sonsuz iksiri falan var. Hile açmış. Ondan böyle rahat davranıyor arkadaşlar. Of of, uğraştığımız adamlara bak ya. Şimdi elinde top var. Top atacak. Biraz iksiri dolduralım. Evet, adam nihai şampiyonu bir artistlik yapıyor şu anda. Sanki biz değiliz var ya. Biz de atalım. Bir çarpma. Şimdi adam Valkür var elinde diyecektim. Attı zaten. Bir Pekka atalım. Birazcık sağa doğru attım. Valkür'ü erkenden kesmesi lazım. Mezarlık var çünkü. Bizim de elimizde yaşlı cadı olduğu için rahatça savunabiliriz mezarlığı. Yavru ejder biraz vuracak ama. <clears throat> Ya hasar yiyeceğiz yemesine de bunun dönüşünde adamın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Rahat olun. 10 tane domuz çıktı şimdi buradan. Bir kraliyet hayaleti basalım. Bir koçbaşı evrim basalım. Buradan bir haydut. Ondan sonra ya adam savunması çok güçlü ya. Eleman o kadar iksir harcamasına rağmen bir şekilde savunmayı başarıyor. Yani kulesini almayı hedeflemiştim aslında ama olsun, yine de bayağı vurduk. Bir Pekka basalım arkadan. İksirimiz doldu sonuçta. Şimdi buraya bir elektro büyücü. Ondan sonra bir yaşlı cadı. Hayda, kulemizi mi kaybedeceğiz? Yok. Güzel. Şimdi yaşlı cadıyı öldürmek için şeyi bastı. Zehir. Topu da harcadı adam.
Şöyle bir kraliyet hayaleti bırakalım. Ondan sonra bir şey daha at. Atacaktır o zaten. Attı zaten. Bir ikinci Pekka'yı attık. Ondan sonra adam defansif mezarlık bastı. Yaşlı cadıyı kilitleyelim hemen. Adam yaşlı cadı olmasına rağmen hiç şeyine bile takmadan mezarlık basıyor. Böyle boktan bir oyuncu. Bir de nihai şampiyona çıkmış. Sen nasıl çıktın nihai şampiyona? Bilmiyorum. Şimdi konuş bakalım. Adama özel komboyu yapacağım arkadaşlar. Önce domalıyor. Ondan sonra ah yetişmedi neyse. İkinci maça geçtik arkadaşlar. Az önceki araba domalttığımız için bu sefer daha iyi insan gelmiştir diye düşünüyorum. Bol şans dedik de cevap vermedi. Bu da çok şey değil sanki. Neyse. İkinci lige geçmişiz sanırım. İki maç kazanınca geçiyoruz ya. Arkadan bir elektro büyücü bırakıyorum. Şimdi bu adam da mezarlık oynuyor gibi geldi. Yavru ejderle mezar taşı olduğuna göre öyle olabilir. Sonra elektro büyücüyü haydutla tanklayalım. Evet, bu adam da mezarlık oynuyor. Bir zehir yedirelim. Yaşlı cadıyı elimize tutacağız arkadaşlar mezarlığa karşı. Biz yaşlı cadı sayesinde bir tık böyle anti olabiliriz. Defansif koçbaşı atalım. Bir tık değil de yaşlı cadı direkt anti zaten. O açıdan iyiyiz. Şimdi adam evrimli cadılı mezarlık oynuyormuş. Buraya bir hayalet basalım. Ya yavru ejder. Neyse. Bir haydut basalım. O çarpmayı atmasaydık zararda çıkmazdık buradan ama şu an biraz zarara girdik. Hayduta mezar taşı bastı. Yaşlı cadıyı elimden çıkarmayacağım arkadaşlar. Şimdi adam cadı basıyor, mezar taşı basıyor, böyle çok basasım geliyor ama yaşlı cadıyı elimizden çıkarmamamız lazım. Her an mezarlık yiyebiliriz döndürene kadar. O riske girmeye hiç gerek yok. Şimdi bir koçbaşı basalım. Adam binasını elinden çıkardığı için savunmak için ne atacak? Evrimli cadı attı. Dönüşünde büyük ihtimal saldıracak bizi. Biz bir Pekka atalım. Ondan sonra yaşlı cadı. Evet, burada hesaplama yanlışı yaptım arkadaşlar. Sıçtık. Ulan var ya. Yeter sandım iksir. Adam şansa bala kazanmış oldu ya. Beleş maç verdik adama. Neyse, bunlar biraz vursun kuleye. Adam 3 taç atmak için şu an deli gibi iksir harcıyor. Yani birazcık şımardı. Bundan faydalanıp kulesini alma şansımız var. Hatta şöyle çift yönlü saldıralım. Daha iyi olsun. Evrim hayalete şey harcıyor şimdi. O direkt ölecek zaten binası. Biraz domuz çıkarmaya çalışalım. Kuleyi kilitledik şu an ama yeterli olur mu bilmiyorum. Çok güzel.
İşte bu. Arkadaşlar kazandığınız garantilenmişse eğer çok şımarmayın. Şımarıklık yapmayın. Savunmanıza bakın. Böyle eşek gibi üçlere saldırırsanız sonuçları böyle olabiliyor arkadaşlar. Ben maçı sattım. Adam da sattı. Şimdi ikinci mezarlık geliyor. Ona biraz dikkat etmemiz lazım. Direkt zehri basacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Elimizde yaşlı cadı da yok zaten. Bir elektro büyücü atalım Pekka'yı korumak için. Sağdan hayaletle vurduk. Fena bir hasar. İskeletler için bir çarpma. Biraz geç kaldık ama işe yaradı sonuçta. Şimdi burada adam mezarlık mı basacak? Yok, adam şu an kudurdu. Her şeyi basıyor köprüden. Tilt oldu büyük ihtimalle. Şimdi bir kraliyet hayaleti değil de yaşlı cadıyı atacağım ya. Çok fazla iskelet çıkacak oradan çünkü. Yaşlı cadı işimizi görür. Yaşlı cadıyı korumamız lazım. Evet, yaşlı cadıyı korumayı başaramadık abi. Haydut. Şimdi yaşlı cadıyı döndürdük. Şu an bunun dönüşünde büyük ihtimalle kazanacağız arkadaşlar. Çünkü adam zehir falan bastı yaşlı cadı ölsün diye. Domuz çıkardığımız için. O yüzden hemen bir koçbaşı basalım. Ondan sonra kraliyet hayaleti binası için. Binayı son anda yetiştirecek büyük ihtimal. Bir haydut basalım. Zehirle de vuruyoruz arkadaşlar yavaştan. 3x'e girince mezarlık çok güçlü oluyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Haydutla kitlemişiz zaten. Buraya bir yaşlı cadı, adam şu anda saldırmayı düşünemez diyecektim. Saldırdı. Cadıyı hızlıca keselim. Ya hızlıca kestik de yaşlı cadı yine şeye bakmadı. Mezarlığa. Yaşlı cadıyı artık elimden çıkarmayacağım arkadaşlar. Biraz hata yaptık. Daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi basalım yaşlı cadıyı. Zehir de yaşlı cadıyı çarpmadığı için Pekka'yı basalım köprüden. Şu an karımız çok fazla. Arkasından bir de koçbaşı. Ondan sonra biz zehir mezar taşı için kuleyi kaçırdık. Olsun, sıkıntı yok. Burada yakalayacağız zaten. Mezar taşını da yanlış atmış. İyi oyundu diyelim. İyi oyun değildi. Adam çok kötü oynadı ya. İşimizi hallettik. Emojisini atalım. Ondan sonra üçüncü maça geçtik arkadaşlar. Şimdi koçbaşıyla başlayalım yine. Az önce üçüncü maçı, bu dördüncü maç aslında arkadaşlar. Ama az önce internetim gittiği için maçı kaybettim. Maçı koymadım dolayısıyla. Koçbaşını kitleyemedik. Adam yine mezarlık oynuyor. O tüm maçlar mezarlık geldi karşımıza ya. Neyse ki yaşlı cadı sayesinde mezarlığa karşı rahat edebiliyoruz. Şimdi elimizde dursun yaşlı cadı. Evet, adam çok büyük bir hata yaptı arkadaşlar. 1x'te elimde ne var ona bakmadan mezarlığı bastı, yapıştırdı. Biz de yenilgiyi yapıştıracağız onun ağzına böyle. Güzel, fena domuz çıkardık oradan.
Yine de adam daha çok vurdu ama iksir olarak şu an bayağı bir zararda. Hayalete bir şey atsın. Ondan sonra bir koçbaşı basarız. Evet. Şimdi kulübeye iksiri yeter mi bilmiyorum. Yetmemesi lazım da. Yetiyormuş. Şimdi şövalye için bir haydut. Ondan sonra savunmaya elektro büyücü atalım. Yaramazı kesip atağa çıksın. Sonra arkadan Pekka basmayı düşünüyorum. Adamın ne yapacağına bağlı tabi. Evet, 4 iksir harcadı. Zehir yerine Pekka'yı bastım. Ateş ruh kuleye atlamaz herhalde ya. Yok, kuleye vuracak illaki. Hayaleti atalım. Atmaya da gerek yokmuş zaten. Pekka kesecekmişti. Şimdi zehir kulübe falan basar şimdi. Kulübe basmadı. Adam biraz biliyor demek ki yani. O hayaleti çok kötü savundu. Kulesini aldık ama. Kulesine vurduk yani. Ama şey için, koçbaşı için kulübeyi bekletiyor en azından. O konuda biraz bilgisi varmış. Yaşlı cadıyı attık yine. Elimize yaşlı cadı olmasına rağmen mezarlık basması ona karşı olan fikirlerimin hepsini değiştirdi arkadaşlar. Bir Pekka basalım. İksir karımız çok fazla. Bir zehirle fırını keselim. Evrimli fırını gidecek. Ondan sonra kraliyet hayaleti evrimiyle destekleyelim Pekka'yı. Haydut artı koçbaşı tersten. Adam çok iksir harcadı. Güzel, buz ruh çalışmadı. Kilitledik koçbaşını. Evrimli olduğu için gayet güzel. Bir zehir atalım. Orada çok kart biriktirmesin. Mezarlık kart biriktirdiği zaman tehlikeli oluyor arkadaşlar. Bir yanda basıyor mezarlığı. Kartları birikince sıkıntı sonra. Hayaletle baskı yapalım. Evet, mezarlık bunu yapacağı belliydi zaten. Adam kötü bir oyuncu arkadaşlar. Yani elinde yaşlı cadı var, inatla mezarlık basıyor. Savunmayı da yapamamış zaten. Bir şey atmadı ama yine de susturduk. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Buraya kadar gelmeyi başardık. Nihai şampiyonu da kasacağız böyle yavaş yavaş. İzlediğiniz için teşekkürler.